üç, iki, bir.
Tato Pops, Tato Pops.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Denemek isteyen var mı?
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Denemesi ücretsiz Tato Pops. Tato Pops'larımız var.
Şimdiki videomuzda güzelliğiyle her ortamda dikkat çeken bir genç...
Tato Pops.
Kardeşim bir susar mısın? Ya abi işimizi yapıyoruz burada ya, ne susması? Tamam benim işim bitsin ondan sonra konuş. Ben de işimi yapmaya çalışıyorum burada. Ama senin o cırtlak sesin yüzünden yapamıyorum. Tamam abi ya. Bu arada Tato Pops denemek istersin. Denemek istemiyorum, teşekkür ederim. Her neyse, bu videonun konusu güzelliğiyle her ortamda dikkat çeken bir genç kadının absürt ve komik durumlarla başa çıkmasını konu alıyor. Herkesin ilgi odağı olan bu güzel kız iç görüşmesinden doktor randevusuna kadar her yerde insanların kontrolünü kaybetmesine neden oluyor. Bu videoyu çekmemin sebebi aslında toplumun güzellik algısına eleştirel bir bakış sunarken bol bol kahkahayı da garantiliyor. İyi seyirler dilerim. Kardeşim bu sefer deneyebilirim. Teşekkürler. Afiyet olsun ama paralı. Ne parası ya? yetmiş lira. Eee, yetmiş ne? Paramı ver. Vermiyorum ya, tadımlık bunlar. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Para. Olması lazım herhalde. Oturayım. Mekan da pek güzelmiş ha. Aa, bıdılsu. Demek sen de dudak parlatıcısı reklamına gelmişsin. Yani onun için buradasın. <laughs> Ay evet evet canım benim, evet. Ee, üç kişi olacak dediler.
He.
Birisi başrol, ikisi başrolün en yakın arkadaşı olacak dediler. Herhalde o ikisinden birisi sensin.
Ee?
<laughs> Yok bence sensin. <laughs> Yani benim dudaklarım güzel ve dolgun olduğu için yani <laughs> herhalde başrol ben olacağım. Başka kim olabilir ki? O yüzden demek ki sensin. İnşallah sensindir. Hayır canım benim, bak. Bak bu reklamın yöneticisiyle ben Aşkım Beni Gebertti dizisinde iki bölüm oynadık. Yani o yüzden kesinlikle başrol ben olacağım. Ama inşallah sensindir. Ay sen buna mı tutundun? Hani utanacak mı?
Hı hı.
Ay kıyamam. Hadi inşallah sensindir. Ay yok sensindir sen. Yani inşallah sensindir. Aa sen sinsisindir sen. <laughs> Efendim? Ay diyorum ki acaba bu üçüncü kişi kim? Hmm. Hani bir gelsin de artık bir başrol seçilsin. Merhaba ben Lemyoşka. Ee, burada çekim varmış da onun için geldim. Set bura mı? <laughs> Vallahi tatlım burası reklam seti. C G sekiz yan tarafta. <laughs> E ben de reklam için geldim zaten. Yani canım burası dudak parlatıcısı reklamı. Eğer parlatıcıyı oynamıyorsa yanlış yerdesin. <laughs> E ben de oyunculuk için geldim. Bu konuda iddialıyım, kendime inanıyorum. Bence sen daha çok şeytana inanıyorsun tatlım. Yani yok. Ben burada otururum, benimle azıcık dalga geçerler diyorsan otur vallahi. Kıyamam vallahi, kıyamam ya. E, Mazot hocam, dudak parlatıcısı için oyuncu arkadaşlarımız geldi. Eğer başrol seçerseniz hemen çekimlere başlayacağız. E, merhabalar, selamlar. Merhabalar, ben Çirkef Su. <laughs> Çık şuradan. Merhaba hocam, ben de Bıddıl Su. <laughs> Aşkın beni gebertti. Hmm, sen de mi? Çok mu aşıksın bana? Ee, yok hayır. Ee, Aşkın Beni Manyak Etti dizisinde sizinle birlikte iki bölüm oynadık. O diziyi hiç izlemedim ki. Ya baksana şu üçüncü kim? Ben. Ee, ben Lemyoşka, yani başrol. Ne zaman başlıyoruz? Sinekcan bir gelsene benimle, bir gel. Ay kız çık. Ay bak şimdi bak. Şimdi hani bu kız geldi ya. Hani konuşuyorlar bunlar. Kesin bu kızın neden burada olduğunu konuşuyorlar ve kovacaklar net. Ne düşünüyorum biliyor musun? Hani böyle çok sert bir şekilde kovmazlar falan. Çünkü ağlarsa çok yazık olur. <laughs> Tamamdır, başrolümüzü seçtik. Başrolümüz Lemyoşka Hanım. Ee, herhalde bir yanlışlık oldu çünkü benim adım Çirkef Su. Lemyoşka dediğiniz şu şey. Hayır, herhangi bir yanlışlık yok. Başrolümüz Lemyoşka Hanım. Yani başka kim olacak ki zaten? Ben olacağım. <laughs> Yani ben olabilirdim. Bu olabilirdi. Hatta şu bile olabilirdi. Ama sen olamazsın. Senden olsa olsa anca tuvalet fırçası olur. Bak ya, bu sette benim kararlarım mı sorgulanıyor? Bak kovarım sizi. Kovarım. Azot hocam sakin olun. Tamam, daha sakinim. Bu senaryo ne ya? Hocam bakın. Şurada böyle. Şşt, muhtemelen bunlar şimdi senaryoyu konuşuyor ya. Hani şey, e, ruju sürmeden önce bunun gibi, sürdükten sonra bunu ne diyor o ya? Ha hani önce böylesi, ruju sürdükten sonra böyle. Ha. Yani senaryo dolambaçlı. Evet, çok düz bir senaryomuz var. Lemyoşka aşkım, sen şimdi buradan geliyorsun, tamam mı? Gelip koltuğa oturuyorsun. Ben de seni orada takip ediyorum. Şapşal, şapşal. Ne diyor ya, burada şapşal yok ki. Sen sen aptal aptal bakma bana, sana diyorum şapşik. Lemyoşka aşkım aynen öyle, sen oraya geçiyorsun. Şş, şapşik. Tıfıl ikinize diyorum ya. Şapşal sen şu tarafa, aynen öyle. Tıfıl sen de buraya, aynen. Yok, bize konuşmuyor herhalde. Hayır hayır, size söylüyorum. Şapşal sen şimdi Lemyoşka'ya diyorsun ki Lemyoşka çok güzelsin, tamam mı? Tıfıl tıfıl bana bak. Tıfıl sen de diyorsun ki güzelliğini neye borçlusun? Lemyoşka aşkım sen de diyorsun ki gülüşüme diyorsun ve bir dolu gülüyorsun kameraya. Sonra dansıma diyorsun, böyle bir güzel de bir dans ediyorsun. Ve babanız dudak parlatıcısına diyorsun. Sonra Turki gelecek, seni öpecek, burada bitireceğiz. Şimdi dansa kadar çekiyoruz. Tamam mı aptallar, beni duyuyor musunuz? Her şey yolunda, tamam mı? Hadi Sinekcan sen gelsene. Bir dakika bir dakika bir dakika. Popstar Turki mi? Popstar Turki ile mi öpüşecek bu? Asıl soru o değil. Asıl soru bu biriyle mi öpüşecek? Yani asıl soru bu.
Ay bismillahirrahmanirrahim, dönüşüm geçiriyor resmen. Ne alakası var ya canım, sesimi açıyorum. Yani öyle ses mi açılır canım? O ses açılmasın, kapansın, böyle ses mi açılır? Lemyoşkacığım, o güzel tekniğinle sesini açtıysan artık kayda geçelim mi? Senden bir ricam var. Gülüşüme dediğin zaman kameraya böyle bir dolu gülmeni istiyorum. Yani o gülüşü yakalamak istiyorum, tamam mı? Tamam hocam, o iş bende, tamam. Yaparım, sorun yok. Tamam, hadi bakalım. Sinekcan sendeyiz. Ses kayıt. Akıyor. Işık. Müzik. Catering. Montaj. Şarjör. Ayın. Lemyoşka bugün çok güzelsin. Güzelliğini neye borçlusun? Gülüşüme. <laughs> Evet, kestik. Sinekcan, ben sizden güzel oyuncu manken falan istemedim ama bu oyunculuk nedir ya? Hocam sakin olun. Tamam sakinim. Saksı koysak daha iyi yapar ya. E yani adam haklı. Adam ayıyor, adam ayıyor, adam ayıyor. Ya böyle bir şey yok ya. Baksana rezalet oynuyorsun. Tıfıl rezaletsin. Şş, sen hele bok gibi oynuyorsun. Çok kötü şapşal, çok kötüsünüz. Yani şu kadından biraz örnek alın ya Lemyoşkacığım. Harikasın gerçekten. Şu kadından azıcık örnek alın ya. Yani biraz ya biraz örnek alın. Yani hocam o değil ama Shakespeare daha iyi yani. Onu koysak daha iyi, siz böyle konuşamazsınız bizimle. Ya hocam arkadaşlarımla bu şekilde konuşamazsınız, tamam mı? Yani onlardan bir ben bekleyemezsiniz yani, bu çok acımasızca olur. Yani siz bir sokak kedisinden leopar bekleyemezsiniz. Yani tamam, çok özür dilerim, haklısın ama çok senin yanında çok sırıtıyorlar. Hocam tamam, bana bir saniye izin verir misin? Tamam, bir saniye. Kızlar, kızlar gelin buraya, gelin. Yaklaşın. Aynen aynen, yaklaş. Bakın siz kendinize inanmıyorsunuz, o yüzden böyle oluyor. Bak sen çiçekli gel bak. Gözlerime bak ve şunu söyle. Güzelliğini neye borçlusun? İnan ki çok zor. Ya suratına bakıp güzelliğini neye borçlusun diyemem çünkü sen borçlu değilsin, resmen alacaklısın. Ah, Ciskake Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, arkadaşlar markamızın sahibi Ciskake Bey. <laughs> Merhaba. Ben bölmeyeyim, devam edin, siz devam edin. Evet, hemen herkes yerlerine geçsin, başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, laflarımızdan sonra hemen dansı alıyoruz. Müzik, rating, Shakespeare, ayın. Lemyoşka bugün çok güzelsin. Güzelliğini neye borçlusun? Gülüşüme. <laughs> Ve dansıma. Ve babanız dudak parlatıcıma. Kes kes, bu ne rezalet ya. Mazot Bey bu ne? Yani efendim, ben bunca parayı buna mı yatırdım? Ben şimdi her şey ortaya çıkıyor, her şey ortaya çıkıyor. Yani ben onca parayı buna mı yatırdım? Yoksa buna mı yatırdım? Ya burada dünya standartlarına göre bir virtüoz var karşınızda Lemyoşka Hanım. Yani rica ediyorum ayağınız biraz denk alın ya. Bu nasıl bir şey ya? Şş, kötüler duydunuz. Lemyoşka Hanım gibi oynamazsanız kovulursunuz. Ne, Lemyoşka Hanım gibi oynamak mı? Aynen öyle. Ben Lemyoşka Hanım falan gibi oynamam. Oyunculuk mu bu? Hayatta oynamam. Asla oynamam, katiyen de oynamam. Lemyoşka Hanım'ın startlarına eğer uymazsanız bunu bir deneyin. Çeker gidersiniz buradan. Ha yo, yani ben konservatuvar okumuş insanım, ben asla ki asla yapmam bunu. Bakın sizden rica ediyorum lütfen. Lütfen. Yani bir şey söyleyeceğim de siz de bu insanların yüzüne vurmayın yani. Çünkü kimseden bir diva bekleyemezsiniz. Ayol ne divası ya, bunlar divan divan. Yani. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Son bir kere alıyoruz. Ses kayıt. Işık. Ee, bir şeyler. Kamera. Müzik. Catering. Oyun. Yemen. Çok güzelsin. Güzelliğini neye borçlusun? Gülüşüme. <laughs> Ve dansıma. Kestik kestik. Gelme dudak parlatıcısı istemedim. Onu bir sonrakinde dersin. Tamam. Nasıl de çok iyi değil miydik? Yani biz ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok benim. Ha, bu nasıl oynamak ya? Lemyoşka Hanım gibi oynamak, çeneyi böyle böyle gibi oynamak mı? Yani değil mi? Değil. Değil tabii ki. Siz ancak Lemyoşka Hanım'ın tırnağı olursunuz. Mazot bak gözüm üzerinde, bunun hesabını senden sorarım, ben gidiyorum. Sinekçen buraya gel. Hocam sakin olun. Tamam daha sakinim. Bu nasıl bir şey? Gerçekten çıldıracağım. Selam selam ey ey. Mazot ne haber serseri? Star geldi. Hadi ne yapıyoruz hemen söyle bana hadi. Turki bak iyi ki geldin şimdi. Şimdi senin yerine kadar olan her yeri çektik. Tamam mı? Okey. Şimdi sen geliyorsun ve kızı öpüyorsun.
Ö, ben bunu öpmem. Nasıl ya, nasıl öpmem derken? Ee, <laughs> yani ben ben buna öpmem. Mazo, siz deli misiniz ya? Yani şu ikisinden birini öpsem? Ay ağzını öpeyim be senin. Artık birisi burada olan şeyleri haykırsın yeter. Yani bu öpülmez abi. Ya neden abi, niye? Öpemem mazot, öpemem. Yani utanırım. Heyecanlanırım. Ya hayda, aşık oldum ben buna ya. <laughs> Of ya. Lemyoşka, benim ol yoksa hayatıma kastederim. Ya hep aynı şeyler ya, biraz farklı şeyler söyleyin. Turki bir şey söyleyeceğim abi. Abi bir prova yapalım ya, ya öpersin ya. Sıkıntı yok. Bak dışarıdan geliyorsun sen, tamam mı? Kızı görüyorsun ve diyorsun ki aman tanrım, bu babanız dudak parlatıcısının parlaklığı diyorsun ve kızı dudağından öpüyorsun, bu kadar. Yani bu kadar basit. Bilmiyorum Mazo, gerçekten bilmiyorum. Abi yaparsın hadi. Tamam çıkıyorum bak. Sinekcan prova kaydı hemen hemen hemen. Arkadaşlar prova kayıttır, sessizlik. Yemek arası birazdan verilecek. Ses akıyor, ışık, müzik, oyun. Ve babanız dudak parlatıcıma. Aman Allah'ım. Bu, bu, babanız pa, parlak. Ah. Ay bayıldı. Türkiye, Türkiye, Türkiye kestik. Türkiye kendine gel, Türkiye, Türkiye kendine gel. Sinekcan! Hocam sakin olun. La adam bayıldı, ne sakinliği, boş yapma bana. Çabuk kaldır şunu. Kaldır kaldır, aynen öyle. Ah, ah. Lemyoşka! Al beni. Ya ya inanılmaz bir şey ya. Ya kızım nasıl becerdin bunu? Hani bu, bunun bir tekniği veya sırrı var mı? Şöyle bir şey söyleyeyim. Söyle. Siz kendinizi nasıl görürseniz insanlar da size öyle görür. Gelin biraz konuşalım size kızlar. Siz kendinizi nasıl görürseniz insanlar da size öyle görür. Hadi gidelim. Evet, Lemyoşka Hanım'ın dediğin gibi siz kendinizi nasıl görürseniz insanlar da sizi öyle görür. Umarım bu videodan bir ders çıkarabilmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Videoyu bitirmeden önce lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hiçbiriniz çirkin değilsiniz. Hepiniz çok güzel insanlarsınız. Buradan öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Selam. Ay bu ne güzellik ya. Git artık yeter. <laughs> Kız bitmedi daha, kamera arkası var. Hmm, bunu çok güzel. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar güzelliğiyle her ortamda dikkat çeken bir genç kadının absürt ve komik durumlarıyla başa çıkmasını konu. Her... <laughs> E, üç kız olacak dediler. İkisi başrolün en yakın arkadaşı olacak dediler. Herhalde o iki. Ay ya, Türkçe konuşmak istiyorum. Bu reklamın yönetmeniyle Aşkım Beni Gebertti filminde iki bölüm oynadık. Hay canım benim bak. Ay yok canım benim. Bak, e, reklam seti için geldim de. E, reklam için geldim de set burada mı? E, çekimler için geldim de set burada mı? E, burada çekim varmış da set. E, burada çekim varmış da. Vallahi tatlım burası reklam. <laughs> Yalnız canım burası dudak parlatıcısı reklamı. Eğer parlatıcıyı oynamıyorsan burası ne? Yani canım burası dudak parlatıcısı reklamı. Ama lütfen yani siz de insanların yüzüne bunu vurmayın lütfen. Çünkü kimseden bir ben bekleyemezsiniz. Yani bir şey söyle Yani bir şey söyleyeceğim de siz de bütün herkesten bir yani bir Ay vallahi ağzını öpeyim ben senin. Ya bur yaşa. Lan adam bayıldı, ne sessizliği.